Öncelikle herkese merhaba. İyi akşamlar diliyorum. Ee, çok da heyecanlı olduğumu ifade etmek istiyorum sizlere. Umarım çok uzatmadan kısa bir konuşmayla e, kulübümüzü ve hedeflerimizi size aktarmış olacağım. Çok değerli Hazirun, değerli basın mensupları, bu akşam ve her akşam, her zaman kulübümüze destek veren taraftarlarımız, sponsorlarımız, sporcu ailelerimiz, destekçilerimiz ve sporcularımız, sizleri saygı ve sevgilerimle selamlıyor. iki bin yirmi iki yirmi üç yılı sezon açılışımıza hoş geldiniz diyorum. Değerli konuklarımız, kulüp olarak vizyonumuz tüm paydaşların aidiyet duygusuyla bir parçasını oluşturduğu, sürdürülebilir yapısı ve yetiştirici kimliğiyle tanınan ve saygıyla anılan bir kulüp olmaktır. Kulüp vizyonumuz ise uygun tesis, ekipman ve sistem, sisteme sahip olarak şehrimizin ve bölgemizin çocuklarına spor yaptırmak, sporu yaşam biçimi haline getirmelerini sağlamaya çalışmak, çağdaş, üreten, sorgulayan, potansiyelini ortaya koyan bireyler olmalarını sağlamak, içlerinden seçilmiş doğal yetenekleri olanlarına ileri basketbol eğitimi vererek onları üst düzey kalite ve kapasitede gerçek profesyonel basketbolcular olarak yetiştirmektir. Bu doğrultuda vizyon ve misyonumuza uygun bir disiplinde çalışarak sporcularımıza en iyi imkanları sunmak için sürekli olarak proje geliştirmekte, bedensel ve psikolojik gelişimlerini yakından takip etmekteyiz. Yeni dönemimizde basketbol genel koordinatörümüz liderliğindeki teknik kadromuzda basketbol antrenörlerimizin dışında diyetisyen, spor ve egzersiz psikoloğu ve fizyoterapist bulunmaktadır. Başta sporcularımızın müthiş enerjisi, ailelerimizin ilgisi, sponsor ve destekçilerimizle birlikte hedeflerimize adım adım ulaşabileceğimiz inancındayım. Değerli konuklarımız, iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda, sezonuna büyük bir heyecanla hazırlanıyoruz. Geçtiğimiz sezon olduğu gibi bu sezonda Kadınlar Bölgesel Basketbol Ligi'nde mücadele edeceğiz. Hedefleri final grubuna kalmak olan kadın takımımıza ve teknik ekibimize çıktıkları bu yolda başarılar diliyorum.
Öz kaynak sporcularımız ve ailelerimizi çok yakından ilgilendiren bir haberi de buradan paylaşmak istiyorum. Bu sezon kulübümüz için önemli bir atım, atılım sezonu olacaktır. Sporcularımızın antrenmanlarda gösterdiği gelişimden aldığımız güçle ilk defa erkek basketbolunda yerel liglerde boy gösterme kararını almış bulunuyoruz. Oluşturduğumuz U on iki, U on bir ve U on takımlarıyla iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda siz değerli ailelerimizin, sporcularımızın destekleri, destekçilerimizin ve taraftarlarımızın, e, gücüyle çok başarılı bir sezon geçireceğimize inanıyorum ve tüm erkek sporcularımıza ve hocalarımıza güvenip yeni sezonda üstün başarılar diliyorum. Değerli konuklarımız, Bandırma Basketbol Kulübümüz bu yıl içerisinde yaptığı kongreyle yüzme ve dağcılık sporlarında da faaliyetlere başlamıştır. Henüz başlangıç aşamasında olsak da bu akşam aramızda olan dağcılık ve yüzme branş sporcularımızı ve hocalarımızı selamlamak ve bizlere bu branşlarda yaşattıkları gurur ve heyecan için teşekkür etmek istiyorum. Değerli konuklarımız, bu akşam katılımlarınızla salon, salonumuzda oluşan bu tablo kulübümüz için gurur kaynağıdır. Çünkü bu tablo büyük başarımızın habercisidir. Çünkü bu, bugün bu salonda uzun yıllardır omuz omuz omuza mücadele ettiğim yönetim kurulu arkadaşlarım, kulübümüzün kuruluşunda görev alan değerli başkanlarım, yöneticilerim, sporcu sponsorlarımız, destekçilerimiz, taraftarlarımız, üyelerimiz, tesis çalışanlarımız, ailelerimiz ve en önemli değerimiz olan sporcularımız bir aradadır. Kulüp yönetimi olarak bu tabloyu daha da genişleterek şehrimize ve ülkemize faydalı bireyler yetiştirme amacıyla katılımınız için teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum.